Fast food mu, fast food mu tam olarak ne duyduğumdan emin değilim ama Türkler bu ifadeyi yanlış söylüyor. O zaman hazır gıdalarla ilgili bir telaffuz videosu gelsin. Önce bu ifadeye bakalım. Fast food. Fast food. Türkçe söylemi aynı olduğu için zorlandığımız mayonez kelimesi. Schwa ile söyleyebilirsiniz oradaki sesi. Mayonnaise. Veya O ile de söyleyebilirsiniz. Bence bunlarla hiç uzun uzun uğraşmadan direkt mayo diye kısaltabilirsiniz. Şimdi bizde hamburger olduğu için Türklerin konuşurken İngilizce'de bunu birazcık da böyle hamburger falan gibi söylemeye çalıştıklarını duyuyorum. Ve hiç uzatmadan direkt burger diyebilirsiniz. Burger. Burger. İçeceklere gelelim. Genelde Fanta isminde kayma duyuyorum. Daha önce belirtmiştim bunu. A eğer N'den önce gelirse Amerikan İngilizcesinde böyle bir E diye bir ses çıkıyor. Fanta. Fanta. Genelde asitli içeceklere verilen isim ise soda. Yani bizde soda olduğu için soda diyoruz direkt. Soda. Alma verme dengesi, bir şeyler aldıysan bir like bırakmayı unutma. Cheers.